Nebim v3 ERP'de mağaza yönetimi kodlamalarının altında mağazanın bulunduğu iklim kuşağı, mağaza konsepti, fiyat seviyesi özellikleri belirlenebilmektedir. Seçilen mağazanın altında mağaza özellikleri bölümü, nitelikler kısmında mağazanın konsepti, fiyat seviyesi, mağazanın bulunduğu iklim kuşağı seçimleri yapılabilmektedir. Bu seçimlerle birlikte tahsisat tamamlama ve transfer işlemleri, sevk ve dağıtım kararları almada bu KPI'ler kullanılmaktadır. Mağaza alan kira durumunu yine mağaza özelliklerinde seçimi yapılabilmektedir. Bu bilgilerin girişleri yapılarak veri ambarı ve iş zekasında metrekare değişimlerinin ciroya etkisinin analizi yapılabilmektedir.